Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bahar dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Bahar dizisinde gerçekten muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz yayınlandığı günden beri bizleri ekranları kilitlemeyi başardı ve dizimiz bir erken final yapar mı? Dizinin durumu ne olur? Arkadaşlar ben açıkçası dizinin erken bir final yapacağını düşünmüyorum. Çünkü dizinin reytingleri normal diğer dizilere nazaran çok yüksek diyebiliriz arkadaşlar ve bu dizi böyle giderse iki üç sezon devam edeceğini düşünüyorum. Sizler de bu şekilde olsun istiyorsanız videoyu beğenin, sayımızı gösterelim arkadaşlar. Bahar dizisi hiç bitmesin, hatta önümüzdeki sezonlarda da devam etsin istiyoruz. Detaylar gelir gelmez zaten ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bölümün son sahnesinde Evren neyi gördü arkadaşlar? Büyük bir ihtimalle de Rengi ve Evren Timur ilişkisini gördü. Peki arkadaşlar bundan sonra neler yaşanacak? Bahar'a haber verecek mi? Zaten Bahar böyle bir ilişkinden şüpheleniyor arkadaşlar. Evren tabii ki de bu durumu hemen gidip Bahar'a haber vermeyecek arkadaşlar. Yeni bölümde bizleri efsane sahnelerin beklediğini belirtmek istiyorum. Detaylar gelir gelmez de ben de sizlerle buradan paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.